Tabii fındığın hasat sonrası dönemi e, sorunlu. Tabii her aşamada yapılamayan sorunlar var ama kurutma çok daha büyük bir sorun haline geliyor. Neden? Çünkü e, bazı yıllarda kurutma kurutma e, bir ayı bulabiliyor. Dolayısıyla vatandaş bir patozdan aldığı fındığı yağışlar yüzünden bir ay kurutmakla karşı karşıya kalıyor. O sebepten dolayı e, suni kurutma çok önemli. Maalesef bu konuda eksikler var. Burada kurutma da yaygın olarak kullanılan e, geleneksel beton harman, çimen harman ya da buna güneşte kurutma diyoruz. Diğeri de e, fındık kurutma makinesi, suni kurutma. Beton harmanda fındıklar doğrudan beton harmana serildiği gibi çimen üzerinde bir tentenin üzerinde de serilebiliyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken çimin üzerini iyice e, temizleyip sıkıştırmamız gerekiyor. Yaygın bir e, algı var. Yani şu deniyor, beton harman çimen harmandan daha iyidir. E, teoride baktığımızda böyle, ancak yağış olduğu zaman evlerin üzeri, evlerin önü, yollar, zemin düzse su içerisinde kalıyor ve çok kötü oluyor e, fındık. Uzun süre suyun içerisinde kalınca okside, oksidasyona uğramama şansı yok. Ama çimen harmanda böyle eğimli ise suyun e, ya da aşağı sızması, akması söz konusu olduğundan kötü olarak bildiğimiz çimen harman beton harmandan çok daha iyi oluyor. İyi havalarda beton harmanında akarı varsa beton harman avantajlı. Ama akarı verilmemişse kötü havalarda beton harman çok daha dezavantajlı duruma geliyor. Bu sahne arkadaşlar Giresun sahilinden geçen yıl gördüğümüz bir sahne. Şurada gördüğümüz fındıklar, şurada gördüğümüz fındıklar geçen yılın ürünü. Bunları kırdığımızda birazdan göreceksiniz. E, limonlaşma dediğimiz yağ oksidasyonun başlaması, ekşi limonlu dediğimiz biraz daha oksidasyonun ilerlemesi ve e, çürüme hali. Yani şu ürünü normal şartlarda pazara getirip satamazsınız. Satın almaz bunu e, fındık tüccarı. Almamalı da, bunu nasıl satacaksınız? Bu ancak böyle ürünler ancak yemeklik yağ ve kozmetik olarak değerlendirilmeli.
Çünkü bu fındık gerçekten bozulmuş. Şimdi kurutma makinesi, böyle birçok sistem var e, kurutma makinalarında ülkemizde. Bu e, silo gibi olan bu sistemlerin e, birçok makineyi gördük. Çok daha kullanışlı olduğu için bu e, makineyi örnek vereceğim. Buraya fındığı döküyorsunuz. Buradan içerisine alıyor. Şuradan örnek alıp nemine bakma, bakabilirsiniz. Kuruyan fındığı şuradan alıyorsunuz. Dolayısıyla e, bu makineye baktığımızda e, şurada bir ısı pompası var. Bir e, vantilatörle ısı silonun içerisinde görüyorsunuz, ok yönünde hareket ediyor. Şurada Arşimet vidası var. Sürekli karıştırıyor. Bu e, cihazın en büyük özelliği nemi şuradan e, çıkıyor arkadaşlar. Şuradan çıkıyor ve e, aflatoksin kapalı sistemlerde e, e, nemin tahliyesi sorun olan kurutma sistemlerinden farklı olarak şurası çok avantajlı. Bu makine de üç saat kurutup bir buçuk saat e, dinlendiriliyor ve bu sürede de yine karıştırmaya devam ediyor e, arkadaşlar Arşimet vidası. Bakın bu e, yağışın olmadığı bir dönemde e, kurutma eğrileri, kuruma eğrileri. Buraya baktığımızda beton ve çimen harmanın seksen saatte, e, kurutma makinasının yirmi dört saatte. Yine burada farklı nem değerlerinde olan yine bir fındığın kırk saatte kurutma makinasında yüz altmış saatin üzerine çıktığını görüyoruz. iki yüz elli saate kadar e, bu e, şeyin e, kuruma süresinin uzadığını biliyoruz arkadaşlar. O nedenle e, bakanlığımızla mutlaka ilgili e, kooperatiflerin, üretici birliklerinin bir araya gelerek bu sorunda özellikle suni e, kurutma yöntemleri konusunda mutlaka bir çözüm önerisi getirmesi gerekiyor. E, şimdi oksidasyon parametresi olarak fındık sektörü tabii serbest yağ asitliği, e, ransimat değeri ve peroksit değerini kullanıyor. Biz tabi burada iyot değeri yağ asitlerinden formülasyonla elde edilen ve e, oleik asit, linoleik asit oranı e, değeri yine bu çalışmada kullandık. Beton harman, çimen harman, suni kurutma bir dediğimiz kırk beş derece ve elli derecede E, yani bu oranın yüksek olması oksidasyonun az olduğunu, yine düşük olması iyot değerinin oksidasyonun düşük olduğunu, serbest yağ asitliğinin düşük olması yine oksidasyonun az olduğunu, ransimat değerinin yüksek olması arzu ediyor. Yine peroksit değerinin de düşük olması arzu ediyor. Buraya baktığımızda yine suni kurutma yöntemlerinin, suni kurutma yöntemlerinin geleneksel kurutma yöntemlerine göre oksidasyon yönünden çok daha e, avantajlı olduğunu görüyoruz. Bakın e, burada işte fındığın biraz önceki resimde de gördük. Oksidasyon arkadaşlar, halk arasında buna limonlaşma deniyor. Yani limonlaşma dediğimiz şey oksidasyonun başlaması. Buradan ilerliyor. E, ekşi limonlu ve çürü, çürümeye kadar gidiyor. Biraz önceki resimde gördüğümüz fındıklar arkadaşlar bu şekilde oksidasyona uğruyor ve bozuluyor. E, bu şartlarda tabii e, fındığı kuruttuktan sonra e, depolanması gerekiyor. Aslında e, fındıkta e, lisanslı depoculuğa geçilmesi gerekiyor. Fındıkta büyük problemler var. Öneriler kısmında bunlardan bahsederiz. Şimdi e, depolarda dikkat edilmesi gereken hususlar var. Yani fındığın nemi Türk Standartları Enstitüsü'nün iç fındık e, standartlarına göre yüzde altının altında olması gerekiyor. Depo oransal neminin de yine yüzde elli altmış aralığında olması gerekiyor. E, depo sıcaklığının beş on derece arasında olması gerekiyor. İyi bir havalandırma olması gerekiyor depolarda. Depolar ve ambarlar temiz, serin ve kuru olması gerekiyor. Koku ve bulaşıcı maddelerden kesinlikle depo ve ambarların ari olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, özellikle bazı e, depoların tabandan su aldığını biliyoruz özellikle. Eski depoların, fındık manavlarının fındığı depoladığı yerlerin. Dolayısıyla nem alınca fındık bozuluyor. O, bu nedenle mutlaka tabanlarının su geçirmez maddelerle e, kaplanması gerekiyor.
Depo ve ambar, ambarların tabanında ızgara bulunması gerekiyor. Çuvalları mutlaka palet üzerine koymamız gerekiyor arkadaşlar. Altı çuvaldan fazla palet e, üzerine koymamak gerekiyor. Yine e, duvarla arada mesafe olması gerekiyor. Yani duvarla duvardan nem alabilir, başka şeyler alabilir. Dolayısıyla e, hava sirkülasyonu sağlayacak şekilde mutlaka mesafe bırakılması gerekiyor. Bakın burası bir e, depo e, arkadaşlar, fındığı görüyorsunuz yığınlar halinde bırakılmış. Bu fındıktan örnek almak da zor. Bu fındığı homojen bir şekilde burada muhafaza etmek de gerçekten zor. Burası yine e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alım yaptığı bir depo. Bakın burası da yine e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alım yaptığı dönemde bir depo. Bakın bahsettiğimiz e, bu şekilde şu çuvallarda fındıkların en fazla altı çuval e, üst üste konulması gerekiyor. Şimdi muhafaza süresince biliyoruz. E, tabii fındıkta yaptığımız çalışmalarda on üç yağ asidi tespit ettik. Başka çalışmalarda da farklı tespit edilebilir. Majör yağ asitleri dediğimiz palmitik, stearik, oleik asitlerin e, muhafaza süresince linoleik asit ve linolenik asitin değişimine bak. Burada görüldüğü gibi dalgalanma olduğunu görüyoruz. Palmitik asitte, yine stearik asitte işte tombulda azalma varken çakıldakta yükselme, palazın daha istikrarlı olduğunu görüyoruz. Oleik asitte genel olarak muhafaza süresinde bir azalma, yine palaz çeşidinin daha e, istikrarlı olduğunu görüyoruz. Linoleik asitte yine tom, tüm çeşitlerde bir artış. E, linolenik asitte de genel olarak bir azalma eğilimi olduğunu görüyoruz. Tabii oksidasyon parametrelerine baktığımızda on iki ay adi depo şartlarında muhafaza ettik bunu arkadaşlar. Bu e, yani çiftçi şartlar. Ortalama e, yirmi beş derece ve yüzde seksen ortalama nem değerinde, yetmiş beş seksen nem değerinde. Baktığımızda serbest yağ asitliğinin muhafaza süresince artış gösterdiğini, peroksit değerinin arkadaşlar dalgalanma gösterdiğini biliyoruz. Yani bir pik değerine ulaştıktan sonra ikinci oksidasyon oluyor ve düşüyor. Ransimat değerinin de muhafaza süresince azaldığını görüyoruz. Ama burada Çakıldak çeşidinin diğer çeşitlere göre daha istikrarlı olduğunu görüyoruz. Oleik asit, linoleik asit oranında azalma, e, iyot değerinde de dalgalanmayla birlikte genel olarak bir artış eğilimi olduğunu görüyoruz. Sonuç olarak e, bu e, hasat sonrasında kesinlikle erken hasattan kaçınılması gerekiyor. Erken hasat yapanlarla alakalı olarak mutlaka e, bir yaptırım uygulanması gerekiyor. Mutlaka yaptırım olmadan bu e, erken hasatın önüne geçilemeyecek. Ama bunun önüne geçilmesi için de öncelikli olarak e, ilgili bakanlıkların arazi toplulaştırılmasına ve çiftçinin çiftçi kimdir yeniden tanımlanmasına ihtiyaç var arkadaşlar. E, yerden hasat tercih edilmeli arkadaşlar. Kesinlikle e, daldan hasat ya da erken hasattan kaçınılması gerekiyor. E, suni kurutma yöntemlerinden uzaklaşmak gerekiyor. E, Çin'de yapılan bir çalışmaya göre e, cevizlerde güneşte kurutma yapılması durumunda oksidasyon olduğu tespit edilmiş. Fındıkta güneşte kurutmada oksidasyona uğradığını ben de kendi yaptığım çalışmalarda tespit ettim. Bu fındıkta yapılan ilk çalışmadır arkadaşlar. Dolayısıyla kurutma makinesi mutlaka mutlaka yaygınlaştırılması gerekiyor. Çünkü e, açık hava, e, kontrolsüz şartlar. Dolayısıyla bu şartlarda hijyenden bahsetmemiz söz konusu değil. Diğer size anlattığım adi depo şartlarıydı. Lisanslı depoculuk mutlaka yaygınlaştırılmalı. E, lisanslı depo yaygınlaştırılmalı. Bölgeye dağılımı yapmak şartıyla yüz bin ton kapasiteye ulaştırılması gerekiyor. Yani fındıktaki fiyat istikrarını e, önlemekten başka bir çaremiz yok. Yani bunu ancak lisanslı depoyla önleyebiliriz. Yani ürünün fazla olduğu yıllarda arz fazlası depolanır, az olduğu yıllarda piyasaya sürülür ve bu denge sağlanır. Eğer bu dengeyi sağlayamazsak yurt dışına gönderdiğimiz fındıklarda e, e, alternatif ürünler çıkacaktır. Bademin çok ilerlediğini biliyoruz.
Badem çok ilerlemiş. Dolayısıyla bu sorunları aşmak için mutlaka lisanslı depoya geçilmeli, yüz bin ton kapasiteye ulaştırılmalı ve mutlaka bu fiyat istikrarı sağlanması gerekiyor. Mekanizasyon bahsettiğimiz gibi yaygınlaştırılmalı. Büyüklerimiz bahçelere gidiyordu, bahçenin başında kalıyordu. Genç nesil ve ondan sonraki kuşağın bahçeyle ilgilenme şansı giderek azalıyor. Dolayısıyla arkadaşlar mekanizasyonu yaygınlaştırmadığımız sürece fındık bahçeleriyle, beden gücüyle bazı işleri yürütme şansımız yok. Dolayısıyla mekanizasyonu yapmak için mutlaka ismine doğru fidanlıklar kurulması gerekiyor. Bu fidanlıklarla da mutlaka bahçelerin yenilenerek, bahçelerin yenilenerek eğimli arazilerde teraslamayla kültürel uygulamaların kolay yapılacağı, mekanizasyonların, mekanizasyonun doğru şekilde yapılacağı bir hale getirilmesi gerekiyor. Evet kıymetli arkadaşlar, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Soru, öneri ve katkılarınızı bekliyorum.